Nyam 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 nyam.
Ya fakir şu yorganı çekme, ağzını yüzünü kıracağım bak ha.
Niye bağırıyorsunuz ya?
Lan neredeyiz lan biz? Vallahi ağaçtayım, düşeceğim.
Abi?
Sakar. Senin ne işin var lan orada?
Neredeyiz lan?
Dur bekle orada beni.
Ne?
Allah tut beni tut beni.
Abi? Ne işin var burada? Gel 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 gel. Neredeyim lan ben, çatıda uyuyakalmışım. Neresi burası?
Kır şunu kır. Sen niye burada uyuyorsun? Ben niye ağacın üstünde uyuyorum?
Sakın aşağı bakma, sakın aşağı bakma. Allah bir yere gelmişiz biz.
Niye? <gasps> Ulan bu yükseklik ne böyle?
Allah! Ayağım ağrıdı ya.
Ona lan fakir yatağa gömülmüş.
Bağırmayın be, uyuyorum.
Kafası gözüküyor sadece.
Ya fakir kalk lan kalk.
Ulan, ulan kim bana vurdu lan?
Aşağı sakın düşme, dur.
İkinci bile döverim ha.
Dur dur aşağı düşeceğim, dur dur. Benim şaplayı öldür abi.
Ne aşağısı? Aha günaydın. Neredeyiz biz?
Aşkım. Meloş.
Of bu gürültü ne ya? Azıcık sessiz olun. Şurada uyuyoruz.
Ha, herkes sakin olsun, aşağı düşebilirler.
Bu ne lan?
Hii.
Lan fakir dikkatli ol, düşeceksin.
Ana!
Tamam tamam tamam.
Allah.
Nereye geldik lan biz böyle? Neresi burası abi?
Şuna bak ya. Biz fakir miyiz ya? Yataklar bile fakir ya. Şuna bak, buğday falan ekmişler hep.
Ya vallahi ne seviyorsun? Ona mı takıldın abi? Bu kadar büyük evin üstüne nasıl geldik biz?
Ne bileyim ben Sakar. En son uyuyorduk. Dükkan açmıştık yengen. Bir dakika sen yoktun. Üçümüz buradaydık, sen yoktun. Sen yaptın değil mi lan?
Sen mi
Ben daha yeni
He.
yaptın?
geldim.
İyi.
Dur lan! Ağzınızı yüzünüzü kırarım ha.
Tamam tamam durun şimdi durun. Kimin getirdiğinin bir önemi yok. Bundan sonra ne yapacağız o önemli. Aşağı mı atlasak acaba? Ölürüz ama.
Koş.
Şu ağacı kıralım.
Aa fakir gitti. Koş koş sakar.
Lan fakir nereye gitti? Allah.
Düştüm.
Aha.
Burası neresi? Bir dakika durun, girmeyin girmeyin durun.
Aha.
Kılıcımız yok.
Ana gelin gelin bir kat daha buldum burada. Aha.
Oha.
Oy zırhlara bak. Hemen alayım. Ha, çaldı.
Bu benim, bu benim, bu benim. Tamam, ben giydim kıyafetlerimi.
Ya pantolonla şeyi çaldılar aşkım ya.
Burada burada. Gel gel burada.
Kılıcımı aldım ben, tamam ben.
Ben de aldım.
Tamam bunu sen giyin aşkım.
Hadi görüşürüz.
Al bunu.
Ben gidiyorum.
Bunu da sen al. Lan kılıç yok.
Allah Allah. Aşağı düşüyordum oğlum. Manyak mısınız? Burada niye kapı var?
<laughs>
Uçuruma doğru gidiyorum fakir. Dikkatli ol bir dahakine.
Abi vallahi fakir var ya kafayı yemiş ya. Bana ne, ben gidiyorum ya da buradan girdi şöyle. <laughs>
Aynen öyle. Neyse şu kapıyı ört de bana bak. Nasıl çıkacağız onu düşünün buradan.
Bilmiyorum abi, ben de ilk defa geliyorum buraya. Sizlerle beraber geliyorum.
Şu önden git. Vallahi şapla yiyeceksin en son keltoş kafana ha.
Tamam gidiyorum ya, Allah ne kızıyorsunuz?
Yumurta kafalı seni.
Abi buradan mı gidiyoruz?
Saçmalama Sakar. Yukarıdan geldik. Aşağı gideceğiz.
Heh, tamam tamam tamam.
Aha. Kan var lan burada.
Allah burada kanlar var. Fakir gel.
Geldim.
Minecraft.
Soru var soru var.
Oku bakalım abi.
Okuyorum. Fakir nerede? Ha buradaymış.
Burada burada.
Ee, Minecraft'ta zombi pigmen öldürdüğünde ne çıkar diyor. Aha.
Ne çıkar?
Aa bu bu bu.
Durun şimdi durun. Ee, alas çubuğu mu? Ee, altın parçası mı? Fakir sence hangisi?
Burada da bir şey var.
Aha. Kitap var.
Aa defter var.
Aç bakayım şunu.
Okuyorum. Sakın yanlış cevap verme. Size Ölürsün diyor abi bu ne lan?
Ölürsün mü? O zaman ben cevap vermiyorum, siz verin.
Fakir sen ver, fakir sen ver, sen biliyorsun.
Bu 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 bu.
Ben hayatta vermem. Ben niye ölecekmişim ya?
Ya fakir sen Nether'da çalışmaya gitmiştin zamanında.
Ya Allah Allah ya. He.
Gel hadi söyle cevabı.
Gel gel sen biliyorsun.
Eee, ee, o piti piti karamela şekeri terazi lastik jimnastik.
Bu bu bu. Ben söylüyorum bu.
Bu.
Bu mu?
<laughs> Direkt
<laughs>
Emin misin fakir?
elini aldı bir de.
Eminim bu.
Patlamasın dur yerine koy, açıyoruz hadi.
Koydum.
Bir, iki. Ana kılıç çıktı vallahi abi.
Uhu.
Ha, altın elma.
Bana da bırakın.
Aferin lan sana fakir. Hehe.
Oo altından kılıç.
E ben sabahtan beri bu diyorum. Tüh size.
Aşkım sen ilk başta bunun yanına geldin. Sonra bunun yanına gittin.
Sonra emin oldum, bu bu dedim. Bu bu bu.
<laughs> Neyse hadi kavga etmeyin, gidelim.
İyi neyse şimdi.
Şurada.
Hepimizin kılıcı oldu, iyi bir şey bu.
Hadi hadi.
Gelin gelin buradan gidiyoruz.
Ana orada yer mi varmış?
O nasıl kapı la?
Silahlı var.
<gasps> Adamlar mafyalar var, yardım edin. Sakar fakir.
Koşun.
Vur fakir vur.
Allah.
Allah gelin lan buraya.
Ağzınızı yüzünüzü kırarım lan. Al lan bunu, al lan bunu. Gebertin gebertin gebertin. Vur fakir vur. Ağzını bunu.
Mavi kılıcımla vuracağım.
Allah.
Çekil.
Ölmüyorlar.
Hıpı hıpı.
Geber lan.
Silahın arkasıyla vuruyor, kulağıma geldi.
Vurdum vurdum vurdum.
Öldü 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 öldü. Bunu öldürelim.
Oha içinden ne çıktı la böyle?
Sen de geber. Aha.
Lan ölsene.
Fakir ne yapıyorsun lan?
Bu beni havaya uçurdu.
Ölmüyor lan.
Ha bu öldü.
Gel la buraya.
Aha böyle öldü.
Çekilin, blok fırlatacağım. Kafasına blok fırlatacağım.
Aha bu, bu da öldü. Tamam. Öldürdük bunları.
Öldü öldü.
Aha.
<gasps> Para düşmüş.
O ne lan?
Vallahi kafanıza blok fırlatırım ha. Çok sinirlendim şu an.
Dur lan dur.
Abi yok yok.
Dur.
Aa, bana ne fırlatıyorsun?
<laughs> Lan fakir birisine bir şey çıktı, silah çıktı.
<laughs>
Kime çıktı?
Bana.
Bende silah var.
Bak Hulk Hammer çıktı bana.
Mermi vereceğiz fakire. Fakire silah var.
Aha. <laughs>
Şöyle.
Bende çanta var. Açayım mı?
Ah bu senin olsun.
Bana ne çıktı abi?
Fakir. O ne la bakayım?
Onu bana versene.
Oy.
Onu bana versene.
Onu atabiliyorsun, sakın kullanma. Ee, fakir.
Niye?
Şu kaskını bir kontrol edelim şöyle. Dur bakayım olduğun yerde. Sağlam mı? Oha.
Oy.
Acıdı mı kafan?
Acıdı.
O- <gasps> Sakar tamam
<laughs>
Abi şu zırh,
dur dur dur. Allah.
Aa!
şu zırhını bir kontrol edelim.
Ya ya yapma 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 yapma.
Gel bakalım. Gel gel bir kontrol edelim. Gel. Gel.
Dur dur dur.
Herkes birbirini öldürmeye çalışıyor. Lan kendimizle kapışmayacağız. İnsanları öldüreceğiz. Buradan kurtulmamız gerek. Hadi gidelim.
Gelin gelin gelin, kapıyı buldum bu sefer.
Fakir.
Büyük yapmışlar bu sefer.
Ana burada bir tane daha soru var.
Aa burada bir şey var.
Al işte adamı öldürmüşler, bayıltmışlar, gömmeyi unutmuşlar ya.
Bence bir dakika bir dakika. Bu adam bence yanlış soruya cevap verdi abi.
Yanlış soruya mı cevap verdi?
Bakayım.
He, baksana öldü daha sonra.
Nasıl la?
Kesin öldü ondan dolayı.
Aa, harbiden soruya cevabı yanlış verdi. Ne yazıyor burada?
Bir dakika şunu
Ay
Oku şunu Keltoş.
okuyak durun. Bekle şuna bakalım bir, burada ne yazıyor? Yanlış sandığı sakın geçme, ölebilirsin. Hı hı, ne öyle diyor.
Ben seçmeyeceğim.
He.
Ben cevabımı biliyorum.
Minecraft'ta çürük et yersek ne olur?
Anlamadım ki ben sorudan bir şey. Zehirlenirsin.
Zehirlenirsek o zaman iksir cevabının ismi.
Bu bu bu.
Buldum buldum buldum.
Tamam o zaman.
He?
Aç bakalım abi.
Hehe. Bir dakika.
Aç bakayım.
Açmadan önce size bir şey diyeceğim.
Heh.
He.
Videoyu izleyenler abone oldu mu? Abone olun bakayım, yoksa açmam ha. Vallahi atarım bak.
Hayır manyak mı olmuyorsunuz ya arkadaşlar? Abone istiyorum.
Tamam abone oluyorlar şu an. Aha like da attılar. beş bin like oldu videolar.
He hadi bakalım.
Uhu. Açalım açalım.
Oha!
Oy, elması ben alacağım.
O ne lan? O kılıç neydi öyle?
<laughs> Kılıcı ben aldım.
Fakir. Oha ne ara oraya çıktı?
Samuray kılıcıydı o ya.
<laughs> Fakir ne ara oraya çıktı lan sen?
<laughs>
Korkudan çıkmış. Korku insan her şeyi yaptırıyor. Fakir bak bende ne var?
Gel gel.
Ne?
Bak.
Versene.
Abi.
Sakar al bunu takas yap onunla.
Bende para var. Dur dur.
Alamadı ki.
Abi iki sana, iki sana, iki sana.
Hepsini ben aldım.
Tamamdır. Şöyle yiyelim bakalım.
<laughs>
Teşekkürler.
Güzel ha.
on iki kalbim oldu valla.
Ben de yiyeyim.
Tamam. Fakir kılıcı bana ver, elmas vereceğim ha. Ver kılıcı.
Ver tamam anlaştık.
Ver kılıcı.
Sizden önce ben gideceğim. Hadi görüşürüz.
Ee, yirmi elmas.
Sakar koş abin gidiyor.
yirmi.
Çık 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 geri çık geri çık geri çık.
Tamam ver bakayım elmasları ilk önce.
Kapat kapat kapat. Şunu da kapat, şunu da kapat.
Ver kılıcımı.
Şunu da kapat.
Ver git buradan.
Heh.
Tamam. Şimdi hadi bakalım abi gidiyoruz. Ne oldu, aşağıda ne var?
Bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ben gidiyorum.
Gel siz gidin aşağıya.
Tamam.
Aşkım sen de git.
Ben gidiyor mu?
Örümcek var, örümcek var.
Ya örümcekten mi korkuyorsunuz? Hadi gelin.
Git git, git bak bakalım sen git bak.
Ana!
Kapıyor kapıyor. <laughs>
Hey! Yok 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 ben gitmem. Hep birlikte gidelim.
Altın elmayı yiyin.
Geldi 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 geldi.
Gelin lan buraya.
Vurun lan vurun. Geber lan.
Bana vurmayın, bana vurmayın.
Geber lan. Aa birisi öldü. Bu da ölüyor. Geber lan tamam.
Durun.
Dur bakayım. Başım dönüyor. Allah başım dönüyor.
Ay ay.
Aa, başım dönüyor.
Abi burada bir şey var.
Başım dönüyor Sakar.
Ne oluyor?
Aa, başım dönüyor. Kalkmak istemiyorum.
Heh. Al sana.
Ah.
<laughs>
Vallahi sok kafana vuracağım ha bundan.
Abi burada bir şey var bir şey.
<chuckles> Aa bu ne?
Ne la bu ne? Oo, bunu kırmamız lazım.
Kazma yok kazma yok kır.
Kazma yok.
Kazma ben yaparım ben yaparım ben yaparım. Odun vardı şurada, çekelim bakayım.
Aa kazma ama tamam. Kırdım ben kırdım.
Ben kırdım.
<laughs> Tamam. Kırmaya başardık. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka nereye gideceğiz. Şöyle. Allah!
Gel gel gel.
Çık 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 çık.
Allah! Lan bir mum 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 ya mum ya.
Buraya geliyorlar.
Allah! Geber lan.
Tek başıma bıraktınız la beni.
Geber lan. Tamam.
Lan tek başıma kaldım, yardım edin.
Koş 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 koş. Geldim geldim geldim.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim tutmadım. Lan ne oluyor lan?
Başlayacağım senin şarkına şimdi, öldür lan şunları.
Ölmüyorlar.
Bu zombileri görmeyeli uzun zaman oldu. Şunların tipine bak.
Aa diken battı diken battı diken battı. Aa!
Allah diken battı bana da.
<laughs> Sandığı aldım kaçtım.
Fakir. Gel gel Sakar sandığı almış.
Ya fakir.
Gel lan buraya. Seni şimdi yakaladım oğlum. Taşıyamıyor taşıyamıyor. Gelin gelin gelin. Ne oldu, ağır mı geldi? Ağır mı geldi?
Tamam.
Oo, kılıca bak fakir.
Ee boşmuş bu.
<laughs>
Lan boş sandık bu.
Boş sandık mı?
Ya yürüyün ya.
Ya fakir ya.
Ya vallahi yarabbim. Boş sandım
Sakar.
Aha dolu.
aldılar bir de.
Şşş.
Aha dolusu burada, dolusu burada.
Kılıca bak kılıca bak kılıca bak.
Aa sen mi aldın?
Dolusunu kaçırdım.
Bak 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 bak.
Dolusunu kaçırdı dolusunu koşun.
Kulusunu mu kaçırdı? Nereye kaçırdı hani?
Aa yukarıda.
Bırak beni. E bu da, boşmuş oğlum.
Nerede o? Kafasına kum atacağım onun. Çekilin.
Bu da boş.
Abi fakiri trollediler. Bütün sandıklar bomboş.
Ulan fakir şu kafana var ya taşı geçireceğim en sona.
<chuckles>
Of ya.
Peki etrafta bir şey olması lazım ya. Bu kadar Şöyle küçük bir yer mi buraya? Şöyle bir.
Kırın kırın şu etrafı kırın. Belki sandık mandık vardır illa.
He ya. Şöyle bakalım.
Ben şu blokları alayım şöyle duvarlara fırlatayım.
Ana.
Hop.
Ya bana ne fırlatıyorsun?
Harbiden bu kadar mı? Şöyle ele. <laughs>
Köşelere bakın, köşelere bakın. Şöyle bunu da alalım.
Eee, abi galiba burası bu kadar ya.
Havaya atalım bunu da. Saçmalama, iyice bakın aşağıya.
Vallahi bu kadar.
Çık bakayım bir.
Neyse.
Şu kaktüslerin altına bakın. Kaktüslerin altında olabilir.
Kaktüsler altına.
Vallahi olabilir. Durun durun durun.
Burada yok.
Hemen pes etmeyin. Bu da boş.
Aa, bu da boş.
Bu da boş.
Burası bomboş
Boş.
Ee,
ya.
Harbiden bomboş. Yürüyün alt kata gidelim.
Hadi gidelim böyle. Ana! Bu ne lan?
Ha, Mahmut'un ne işi var burada? Sesi çıkmıyor.
Beni bekleyin.
Vallahi bilmiyorum.
Beni bekleyin.
Ana! Mahmut bize eşya veriyor abi. Şunu şeye bak.
Sugarcane istiyor ama karşılığında. Onu nereden bulacağız?
Gelin gelin burada abi. Tek tek kıralım şimdi. Kırın kırın kırın. Böyle alalım.
hepsini ben aldım.
on beş tane aldım. yirmi tane oldu. Gidip alışveriş yapacağım.
Bana da kalsın.
kırk iki, kırk beş, elli tane oldu
Bana da kalsın.
<laughs> otuz tane var bende de.
bende.
Oo, aşkım sana Uzi aldım. Kendime de A K aldım. Bu bize yeter.
Ee, ben A K aldım.
Al Meloş.
Bir de mermi alacağım abi.
Buradayım.
Al bunu.
Mermi.
Teşekkürler.
Kısa ya bu, hafif olur.
Tamam.
Daha iyi taşırsın.
İki tane verin. iki tane verin.
Evet.
İki tane var mı?
Üç tane var.
Var.
Heh, tamam.
Kalanı da ekelim ya. Mahmut belki iş yapar burada.
Tamam. Şöyle arkadaşlar şunları da ekelim.
Oha, eşeğim oldu.
Şuraya.
Allah.
Hop buraya, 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 buraya.
<laughs>
Tamam.
Allah. Lan öldürecek beni.
Şunları da açalım abi. Dur dur bunları açacağım. Çekil. Şöyle attım.
Benim eşeğimi öldürdü ya.
Aha. Bunu da attım.
Sakar atma şunları, gözünü seveyim ya. Daha inecek çok kat var galiba.
Bunu da attım.
Bakayım aşağıya bir.
Bunu da attım.
Allah aşağıya bak.
Ana! Vallahi bize bize eşya çıktı ha.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Geldim geldim geldim.
Hadi Sakar koş.
Oo dikkatli olun burada. Lav var lan.
Dikkat edin. Ha yanmıyorlar.
Lan yanıyorum, yardım edin.
Gel.
Ben köşeye valla sıkıştım.
Tamam.
Aha buradan buraya geleceğim.
Bunları da öldürdük. Bekleyin şimdi bir dakika.
<laughs>
Burada kocaman bir tane abi şey var. Sandık var ama bu büyük bir sandık.
Sandık mı? Saçmalama Sakar, tabuta benziyor bu.
Yo, sandık var burada.
Nasıl da bu da benziyor? Sandık var, sandık var.
Nasıl açacağız bunu?
Ben kırdım
Eee dur bakayım.
Aa kazma var.
yolları, açtım.
Kazma var bende.
Allah!
A!
Allah patlattım, özür dilerim.
Ya ne yaptın ya?
Abi ya.
Ya bilerek yapmadım ya.
Açtım ben, açtım sandı.
Dur dur. Tamam bekleyin. Açıyoruz.
Ben yanıyorum.
Oy bu sandığı boşaltmam lazım.
Oha!
Fakir hepsini alma, dur ben de alacağım.
Ben de alacağım.
Şunu alayım.
Tamam. Bu nerede?
Bana da.
Allah, ben bütün elmasları aldım, gerisiyle işim olmaz.
Allah!
Ben de ben de.
Tamam.
Ben de bütün golden apple'ları aldım. Bunlar daha çok para ediyor.
Bakın bana.
Altınları aldım.
Aha. Lan örümceğe dönüşmüş.
Hoppala!
Oha Sakar.
Yam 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 bak.
Fakir Sakar'a bak.
Bak.
Örümcek gibi gidiyor la.
Allah'ım.
Ha nerede?
Vallahi örümcek gibi duvara
Buradayım.
A!
tırmanıyor.
Ya fakir ya.
Buradayım.
Özür dileyim.
Yürü.
Kafana çarpacağım ben sana.
Tırmanabiliyorum. Ben Spiderman.
<laughs>
Dın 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 dın.
Başlayacağım Spiderman'le.
Allah.
Gel gel, bir altta da kat var. <gasps> Buraya sakın gelmeyin.
Abi dur dur.
Sakar.
Bende ilk önce şey var.
Vallahi aşağı inmeyin.
Ee, şöyle sandıklar var. Bak Bunu da açalım.
Allah baskına uğradık, baskına uğradık.
Aa, adamlar geldi, koşun.
Gebertin.
Öldürün lan şunları. Hehe, ben de o sırada burayı halledeyim.
Geber lan geber lan geber lan.
Ya Sakar beni bırak. Manyak ya.
<laughs> Tamam. Bunu da attık.
Abi sen ne yapıyorsun orada?
Şöyle. Dur ya, şurayı kapatacağım.
Abi yukarıya gelir misiniz?
Şöyle şöyle.
Bir gelsenize, yukarıya gelin. Herkes yukarıya gelsin.
Tamam.
Yukarıya mı gelelim?
Yukarı mı? Ne işimiz var yukarıda?
Gelin, bir şey vereceğim.
Heh, geldim.
Tamam. Şimdi sen bunu açıyorsun abi. Meleş abla sen bunu aç. Fakir gel.
Geldim, aşağıdakileri öldürdüm.
Oo, baltaya bak. on numara balta buldum valla.
Gel gel gel.
Bunu da açayım. Aha kürek mürek çıktı.
Abi fakir nerede? Heh, al bakalım
Hep ölme.
Fakiri bilmiyorum.
fakir. Al bunu aç. Aha, abi etrafına dolaşıyor.
Şunu aç lan.
Bak bak etrafına dolaşıyor.
Oo, harbiden lan etrafında dolaşıyor.
Ana. Neyse açalım bakalım. Bundan bir şey çıkmadı. Baltaya bak. Altından balta çıktı lan.
Fakire bununla bir tane vursam ne olur?
Ölüyorum lan, dur.
Oy! Fakir bu çok fazla vuruyormuş.
Yarı kalbim gitti.
Oo, kılıca bak. Abi bir kere vurayım mı birinize?
Vur bakayım.
Bunu aç.
Dur, golden elma yedim.
Vurayım.
Heh, golden elma ne ya? Altın elma.
Tamam.
Vur bakayım.
Hop bak. Aa, ölüyor lan.
Oha, bayağı canım gitti. Bir de ben vurayım.
Ana öldü. Ana.
Aşağı düştüm.
Fakir aşağıya düştü.
<laughs>
Geldim.
Nasıl geldin lan?
Arkandayım, arkanda. <laughs>
Işınlanmış.
Neyse. Hadi devam edelim abi o zaman. Hadi gelin gelin gelin. Hadi gidelim
Hadi
Ulan şunu
bakalım.
gidelim.
kafasından vuracağım. <laughs>
Burada ne var?
Hala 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 hala.
Öldürdüm ben bunları.
Ana fakir bunlar. Bunlar ne var? Çeşmeler var.
Para.
Ruby çeşmesi. Elmas çeşmesi nerede?
Oha.
Aha buldum elması.
Aa, kafama lav düştü. Kafama lav düştü.
Buldum buldum buldum. Bir tane varmış la.
Sınırsız para, sınırsız elmas, her şey var abi burada.
Çekil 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 çekil. Fakir buraya bak fakir.
Şunlara bakın.
Vallahi hiç işim olmaz sizde.
<laughs> Ulan
Lan.
Yürü git lan.
fakir var ya.
Öldürdü beni ya.
Tek yedi.
Aa! Aa, paracıklar, paracıklar, paracıklar.
Öldürdü beni.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam ya, bunların hepsini kapatın. Daha sonra alırız bunları.
Lav akıyor, lav akıyor. Kafama geldi benim, yandım.
Nereden lav akıyor?
Nasıl yandın?
Bak, topraktan lav geliyor.
Kırdım.
Damlıyor.
Şunu da ört.
Bir şey olmaz ondan. Tamam.
Ben gidiyorum.
<laughs> Lavı çektim.
Ben gitmiyorum, vazgeçtim.
Lavı çektim, kaçın. <laughs>
Fakir fakir bir şey diyeceğim. Fakir şu
Lavı çektim.
Kapat orayı, kapatın.
elmas.
Kapat orayı.
Abi kaçın.
Elmas çeşmesini açsana fakir.
Kapatalım. Kaçtım. <laughs>
Lan burası neresi?
Fakir.
Buradan devam edeceğiz.
Kaçtım.
Dikkatli olun Allah.
Allah!
Hiç çarpmadım, hiç çarpmadım Allah. Çarptım.
Yardım ya.
<laughs> Fa-
Buradan böyle.
Böyle.
fakir öldü.
Böyle böyle devam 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 devam. Böyle gidiyoruz.
Abini takip et. Hop buradan böyle sağlı sollu sağlı sollu ne bileyim.
Nereye gidiyoruz abi böyle? Hop.
Allah.
Abi kendi, kendimi çeviriyor ha.
Yardım et.
<laughs> Allah kör oldum.
Kendini boş ver, yardım et.
Kör oldum. Kör oldum.
Yardım edin lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Allah.
<laughs> Abi şey vurdum arkadan.
Gelemiyorum.
Lan.
<laughs> Ne bileyim.
Lan beni niye öldürüyorsun?
Gelin şuraya gelin, birbirinizi boş verin. Rakipler var. Allah, trapler var, dikkat edin.
Allah Allah Allah.
Ay, ayağıma bastı.
Nasıl? Allah Allah Allah.
Ben, ben akıllıyım.
Kafama kafama vuruyorlar.
<laughs>
Buradan böyle buradan böyle.
Zıpla.
Allah. Tamam tamam tamam.
Allah.
Buradan böyle Allah
Ben buradan
Ba
Allah gidiyor
gitmem.
bana, bana bakın, ben çok akıllıyım.
batıyor gidiyor batıyor. Oh.
<laughs>
İndim. İndim aşağı, kurtulduk.
Oha.
Aha.
Oha, çölün ortasında kalmışız resmen.
Abi.
Ne yapacağız?
Buraya bakın buraya bakın.
Oha, biz bu, bu kadar yukarıdan mı geldik?
<laughs> Harbiden geldiğimiz yere bakın.
Yukarıya bakın.
Neyse.
<gasps>
İyi hadi
Ne kadar.
Ne haber?
görüşürüz evde.
<laughs>
Hadi bay bay.
Ne haber?
Fakir orada kaldı abi.
Ne haber?
Fakir görüşürüz fakir. Sakar görüşürüz.
Allah!
Vallahi sandığı aldım.
Hadi bay bay.
Aşkım aldım sandığı aldım sandığı.
Aşkım koş koş koş
O
Gel gel gel.
koş.
sandığı ver bana hemen. O sandık benim sandığım.
Koş koş koş.
Nereye gidiyor?
Getir lan sandığı getir lan sandığı gel buraya.
Aha!
Neyse arkadaşlar.
Meloş vur şunlara Meloş. Sık sık sık.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Ben buradayım.
Bay bay arkadaşlar. Neyse hadi bakalım.
Allah vermeyeceğim sandığı. Yürü gidin lan.
Abi tsunami geliyor kaçın. Tsunami geliyor.
Allah!
Oo!
Kaç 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 kaç.
Tsunami geliyor lan.
Bana vurma bana.
Koş lan koş lan koş lan.
Işınlandım.
Ben tepeye çıkıyorum. Ben
Görüşürüz.
Beni
tepeye çıkıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
ben kaldım ben.